Ne kadar iştahlısın sen Kaan, maşallah.
Maşallah.
Burada iştah açıldı. Evde bazen bizi çok uğraştırıyor.
O zaman buraya daha sık gelelim değil mi oğlum?
Ne kadar iyi olur.
Oğlum, eğer kahvaltını bitirdiysen çıkalım artık.
Afiyet olsun.
Hı? Ne dersin?
Çıkalım.
Gidiyor musunuz yoksa?
Kaan'la ben senin iznini istiyoruz anne. Kaan'ın okulunun bugün fidan dikme töreni var. Ona katılacağız.
İyi, çok güzel.
Biz sizinle ne yapalım bugün?
Siz kalıyor musunuz?
Tabii ki bir sakıncası yoksa.
Ne sakıncası olsun, çok sevinirim Şehrazat.
Hadi, geç kalmayalım. Gel bakayım. Öp babaanneyi.
Benim için de bir fidan diker misin Kaan'cığım?
Dikerim.
Canım.
Gel bakalım.
Canım.
Hadi anne, görüşürüz.
Görüşürüz anne.
Bay bay.
Korkmayın Nadide Hanım. Korkacak bir şey yok. Eşiniz gayet kuvvetli. Hiçbir sorun çıkmayacak. Burhan Bey'i kısa sürede sapasağlam eve geri göndereceğiz.
Sağ olun doktor bey. Ama ya bypass olması gerekirse?
Şimdilik böyle bir durum görünmüyor. Ama gerekirse onu da hallederiz. Burhan Bey iyi besleniyor, sigara içmiyor. Tam istediğimiz hasta tipi. Daha ne olsun?
Baba. Baba ne olur.
Git buradan. Git, gözüm görmesin seni.
Birazdan anjiyoya alacağız sizi Burhan Bey. Turp gibi olacaksınız, hiç merak etmeyin.
Git buradan.
Ay bir gürültü duyunca hemen fırladım. Baktım Burhan dayı yerde. Bağıracağım ama sesim çıkmıyor.
E gecenin o saatinde ayakta ne işi varmış?
Ne bileyim. Su içmeye kalkmış herhalde. Yengem falan kaldırmaya çalıştık ama öyle yığıldı kaldı. Neyse ambulans geldi de.
Ali Kemal Bey. Çok geçmiş olsun.
Kötü mü durumu?
Anjiyoyu aldılar.
Siz niye kalmadınız hastanede? Eşya falan lazımsa ben hemen hazırlayayım.
Ben yatacağım biraz.
Bütün gece babasının başını bekledi hastanede. Yorgunluktan bitmiş. Yazık.
Ayşe, Ali Kemal Bey'i hiç böyle görmemiştim. Perişan olmuş zavallı. Herhalde babasının haline çok üzüldü ya.
Hayret, üzülmeyi biliyor muymuş?
Ay sen de ne kötüsün Ayşe ya. Hemen yorum yapıyorsun. Yürü. Konuşuyorsun ya.